Merhaba sevgili seyircilerimiz. Yine bir programda beraberiz. Sevgili Azmi abicim, dolaştın, termallere gittin, döndün Marmaris'e.
Biraz <laughs> hoş bulduk.
<laughs> Hoş geldiniz.
İyi gördüm seni de.
Sağ ol.
<laughs> İyi işte yani ne olacak abi, bizim bir grubumuz var.
Nasıl geçti termal?
Gaziler grubu.
Evet.
Her yıl gidiyoruz. Bu sene de iki sene de gidememiştik. Bu sene gittik geldik yani.
Vallahi iki gündür soğuklarda maçı takip ettim.
Sağ ol.
Ben de biraz üşütmüşüm, belim ağrıyordu. Bugün programa zor geldim.
Geçmiş olsun sana da.
Ben hala kendimi yirmi dört yaşında sandığım için <laughs> fark etmiyorum.
Sana, sana, sana da geçmiş olsun.
<laughs> Sağ ol. Evet, e, bu hafta Marmaris Belediyespor'un, Beldib'in, Bozburun, Yerkesik'in, Ortaköy'ün maçlarına bir bakalım hocam. Buyur, sonuçları alalım sizden.
Ee, şimdi birinci şey süper amatör küme maçlarından başlayalım.
Evet.
Ortaca Spor iki, Dalaman Spor sıfır, Seydi Kemer sıfır, Dalyan üç, Marmaris Gençlik bir, Marmara şey Yerkere Yerküre iki.
Yerküpe. Amatör B grubuna bakalım.
Amatör küme bizim Marmaris grubu yani B grubu. Beldibi Spor sıfır, Ortaköy dört, Kavaklıdere beş, Bozburun bir, Datça bir, Yerkesik dört, Marmaris sıfır, Marmaris Belediyespor üç.
Evet.
Geçen hafta da söyledik, banko dedik bu maçları yani bir yaparsa Beldibi
Evet, aynen. Zaten, zaten son üç hafta kaldı.
evet, yap.
Ee, üçü, üç takım da başa gidiyor. Yani senin dediğin gibi ikili avarajla belli olacak gibi geliyor sonuç, değil mi?
Evet, evet öyle gözüküyor.
Evet. E, puan durumunu alalım hocam. Şu, şuradan.
Puan durumu şimdi şeyde süper amatör kümede Dalyan Spor yirmi puana ulaşmış.
Evet.
Dalaman ikinciliğe geçmiş on altı puanla. Ortaca da on dört puanla üçüncü sırada. Seydi Kemer de on dört puanı var. Diğer iki takım da yedi puanı var.
Marmaris Gençlik A Ş.
Yerküre Spor'un da üç puanı var.
Burada da e, Dalyan Spor sanırım gidiyor.
İki, iki maç var. Evet, Dalyan Spor gidiyor burada da yani.
Evet.
Dolu dizgin gidiyor. Dalyan zaten iyi takımdı. Gelelim bizim grubumuza. Ortaköy yirmi yedi puan yaptı. Marmaris Belediye on bir maçta yirmi yedi puan yaptı. Yerkesik de on bir maçta yirmi yedi puan yaptı. Burada herhalde Datça Belediyespor düşecek, öyle gözüküyor yani.
Evet.
dört puanı var. iki maç, üç maç var daha. Belki kurtarma ihtimali de var yani. Onu bilemem.
Evet, Datça ile Marmaris Spor e, şey yapıyor.
Evet.
Bozburun on iki puan, Kavaklıdere Spor on puan, Marmaris Spor yedi, Datça Belediyespor dört puan.
Puan, Spor yedi puan. Datça Belediyespor dört puan.
Evet hocam, şimdi e, bu hafta <clears throat> şeyi izledim ben önce. E, Beldibi Spor Ortaköy maçını izledim.
Belli bir maçı. Evet.
Biliyorsunuz Ortaköy maçında Marmarisspor taraftarlarına saldırıldı. Otobüsün camları kırıldı, kırılmıştı.
Deplasmanda diyorsun yani.
Evet tabi Ortaköy'de.
Evet.
Ee, bizim taraftarlarımız da Beldibi Spor maçına gelmişti. Tabii çünkü Marmaris, Beldibi Spor da Marmaris'in takımı.
Evet, evet.
Taraftarlarımız bütün takımın maçlarına gidiyor, takımların maçlarına. Burada yine o Ortaköy'de olayları alevlendiren yönetici mi, kulüp başkanı mı bilmiyorum. Sarışın bir arkadaş bizim bu protokolle oturmuştu ve yine orada taraftarlara işaret etmiş, el işareti yapmış.
Allah Allah.
Evet.
Amacı ne, gayesi ne olur?
Amacı ortalığı karıştırmak bu arkadaşın.
E karıştırsın o.
Güzel bir zopa istiyor yani açıkçası bu arkadaş. Yani kusura bakmasınlar da ekrandayız. Öyle bize yakışmaz böyle kelimeler, ifadeler kullanmak da. Ben bir gazeteci olarak Ortaköy'de yaşananları gördüğüm için ben bile sinirlendim, gittim emniyet müdürüne dedim ki bu ne dedim ya, çocukların, bizim taraftarların başına adım başı polis yığılmış. Böyle bir gör, senin oturduğun yer var diye oradan bir bak, karşıyı göremezsin polisten. Bu nedir dedim ya. Bir tane adam yani, bir tane adam oturmuş protokola ortalığı karıştırıyor. Ve e, Sayın Emniyet Müdürümüz sağ olsun Oktay Bey arada o adamı aldı götürdü karşıya soktu. O adam oraya niye oturtulmuş ki zaten?
E tamam. Ama şimdi şöyle bir şey var.
Yani
Rakip takım, misafir takımın yöneticisinde protokolde yer verilsi öyle, şimdi bir şey diyemeyeceğim. Gör seyretmediğim için ama şey var yani, oturma hakkı var. Ama uslu duracaksın, tahrik etmeyeceksin, yöneticiysen yöneticiliği yapacaksın yani.
var, tamam var biliyorum. E, taraftarları tahrik edersen ne olacak?
E işte o zaman şey, şeyi kat, katlanacaksın o zaman.
İşler karıştı. Yani, yani, ya, yani biz baştan beri ne diyorduk? Spor kardeştir diyorduk.
Centilmenliğe davet ediyoruz.
Yani ama maalesef böyle e, taraftarlar, böyle böyle taraftarlar demeyeyim, yöneticiler de maalesef çıkıyor.
Evet.
Yakışmayacak şeyler. E, buradan Ortaköy yöneticiler bizi izliyor. Arkadaşlar, o arkadaş kimse ona lütfen uyarın yani.
Şimdi Ortaköy'ün yöneticisinin izlemesinin haricinde bir de gözlemci var orada.
Yani.
Gözlemci de rapor tutarsa ceza verilir yani ona.
Yani.
Eğer yaptığı, yaptığı şeyler şeye aykırı ise gözlemci oradan tutmuştur şeyini.
Verilmesi lazım buna ya. Yani.
Ona göre ceza da verilebilir yani. O sade Yani kendi bir dahaki maçlarını alın.
E şimdi bizim Marmaris Ortaköy maçımız olacak değil mi?
Ortaköy'le oynadık biz, bitti.
Bitti mi?
Biz Yerkesik'e gideceğiz.
Yerkesik'e gideceğiz. Bir yer, Yerkesik'le maçımız kaldı. Yani olsaydı olaylar da farklı olabilirdi yani.
Evet. Yani farklı mecralara gidiyor. Doğru söylüyorsun.
Gidiyor yani. Biz ne dedik? Hep kavga olmasın, kardeşlik olsun, barış olsun ama böyle de çıkan insanlar olunca ben bile dayanamadım, sinirlendim yani.
Ya şimdi önce bir Marmaris takımları izledik ama hepimiz de bir Muğla'da, Muğla'dayız yani.
Yani.
Hepimiz de Muğla takımlarıyız.
Evet. Yani tabii bir de o var. İlin takımlarıyız yani.
Ya ha, evet, hep bir yüz yüze bakıyoruz.
Yani.
Gideceğiz, geleceğiz. Bu sene bitecek, seneye gene gidip geleceğiz.
Ya ben Beşiktaşlıyım.
Öyle değil mi?
Beşiktaş'ı tutarım. Daha Beşiktaş bana sor nerededir der, ligin neresindedir der, ben bilmiyorum.
İşte
Fanatikliğe ne gerek var ya, ben anlamıyorum ya.
ya bir de bu takımın başında Marmaris'e geliyorsan
Gelmişsin, uslu uslu otur maçını izle.
evet.
İnsanları tahrik ediyorsun.
Maalesef.
Onu da buna da değinmek istedim çünkü gerçekten e, bizim taraf
Ama bunu ben öyle bir olaylar olduysa onu şey tespit etmiştir. Gözlemci vardır yani.
gözlemci. Evet. İnşallah tespit etmiştir. Ondan sonra
Federasyon da görev ceza verebilir yani. Ceza kuruluna sevk eder. Hiç affetmezler yani. Ben sana söyleyeyim.
burada Marmaris Belediyespor maçından sonra e, Marmaris Belediyespor hocayla, hocasıyla bir küçük bir görüşmem oldu. Bunu izleyelim. Ondan sonra devam ederiz. Hocam son üç hafta final için neler söylemek istersiniz? Bugün de maçı kazandınız.
Evet. Ya maçı kazandık. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Zaten rakip olarak görmüyoruz. Hepsi Marmaris'in çocuğu abi. Bizim de takımımız hepsi Marmaris'in çocuğu. Önemli olan bu. Ee, son üç maç içinde biz hedefimize devam ediyoruz. Ee, maçlarımıza bakıyoruz. Diğer rakiplerin ne yaptığı bizi pek ilgilendirmiyor. Kazanarak devam edeceğiz. Ligin sonunda bakacağız. Ee, üst lige çıkmak istiyoruz. Hedefimiz var.
Evet.
Buranın çocuklarıyla güzel bir başarıya daha imza atmak istiyoruz inşallah.
Çok teşekkürler hocam.
Sağ ol abi. Teşekkürler.
Başarılar. Hocam e, haftaya da maçlarımız var yine.
Şimdi biz
Son üç hafta kaldı.
bizim dediklerimiz gibi gidiyor yani. Son bu şeye kalacak. Yani öyle gözüküyor. İkili avaraja kalacak.
İkili avaraj. Evet.
İkili avarajda da şu anda Marmaris avantajlı Yerkesik'ten. Yani Yerkesik üç sıfır yenmesi lazım Marmaris. Ben geçen hafta ben sana burada avaraj sistemini anlattım da bir de gittim okudum, şey yaptım, benim dediğim gibi yani.
Evet. Evet. Evet.
Yani demek ki ben doğru biliyormuşum.
Ben futboldan fazla anlamam ya.
<laughs>
Ben anlayacağım bir şey söylerim. Anlamadım işte anlamadım derim yani.
Ay ben ben söyledim de acaba değişiklik var mı falan diye gittim tekrar inceledim.
Bilmiyorum derim yani. Evet.
Yok, dediğim gibiymiş yani.
Ben size sordum zaten. Hocam nedir siz bu işin içindesiniz yani tecrübelisiniz.
Hı.
Bir de e, bana şöyle dediler orada. Armutalan Spor'un durumu nedir şu an? Kapandı mı nedir?
Armuthan Spor kapanmadı. Şu anda Armuthan Spor Kulüp Başkanlığı da devam ediyor.
Evet. Evet.
Ama tesisleri bizim elimizden aldılar biliyorsun.
Evet.
Yaptığımız halde yani biz aldılar. Sahamız yok. İşte sahamız olmadığı için biz sadece voleybol takımında katılıyoruz.
Evet.
Şimdi işte biliyorsun bocce takımı kuracağım.
Evet.
Bunu iddialıyım yani ben bunda.
Şimdi onu niye niye söyledim?
Muğla'dayım.
Orada ben e, Yerküpe Marmaris Genç A Ş'nin maçını izlerken oradan taraftarlar dedi ki Azmi Hoca dedi Armutalan Spor'u ne yaptı dediler. Vallahi ben bilmiyorum. Onu dedi programda sorarım dedim.
Duruyor. Duruyor.
Keşke dediler e, Gürcan Uysal e, Armutalan Spor'u gelip alsaydı, yönetseydi.
Söyledik, teklif ettik. Biz Marmaris'e de dedik. Yani takım kuracağınız Armutalan Marmaris Armutalan Spor diye geçiyor.
Evet. Evet.
Alın dedik. Yani ben Hasan Yaylalı'ya da söyledim.
Evet.
Uğraşmayın dedim. Bir şey yok.
Yok Yerküpe Spor'u aldı ya şey, Gürcan için söylüyoruz.
Kulübü. Ha yani. Ama şimdi onun bir özelliği var. Yerküre Spor birinci şeyde süper amatörde.
Evet.
Yani bu bizim ikinci amatör kümedeyiz.
Evet.
Yani çıkmak için iki sene kaybol.
İki sene geçmesi lazım.
Yani o iddiaya bindi o iş.
Evet ama
Ama şey olabilirdi mesela Marmaris Belediyespor kuracağına Armutalan Spor'u alabilirdi.
yani işte bilemiyorum. Armutalan, ben Belediyespor'la ilgili demedim de Gürcan Uysal'la ilgili söylediler bana.
Şimdi ben
Orada aklıma gelmişken siz de tabii bu işin içindesiniz. Armut, Armutalan Spor'un başkanısınız. Yıllardır da takımı yönettiniz.
ya kurucusuyum ben Armutalan.
Evet.
Yani Armutalan ben kurdum bin dokuz yüz seksen yedide. Bunu hiç kimse inkar edemez yani.
Evet.
Ama biliyorsun yani çok çektik şeyden sonra. Sen daha iyi biliyorsun.
Evet. Şimdi bizim e, voleybol maçımız vardı sahada. Onu da izledim. Kızlarımız maalesef yenildi yine. Pamuk, e, Pamukkale Spor'a, voleybol takımına yenildi.
Ya şimdi yenilecek, yenecek bu şeyi yok yani. Bir il, ille şampiyon olacağım diye bir şey yani.
Evet ya o iş, bilgi verelim diye, bilgi vermek için söylüyorum.
Ha.
E, sporda yenilme de vardır, yenmek de vardır.
Yani gel.
Bunu sadece fane, fan, fanel, ne o? Fane, ha, fanatikleştirmeyelim yani.
Fanatik. Fanatizm.
Evet, yapmayalım.
Evet.
Biz ona karşıyız. Ben ona karşıyım.
Evet.
Her şeyin ona karşıyım. Taraftarlarımız da orada, ben orada e, Beldibi Ortaköy Spor'un da taraftarlarımıza sahip çıkınca onlar da beni çağırdılar Marmaris Belediyespor maçında. Tem T V, Tem T V diye bağırdılar. O bölümü de izleyelim şimdi.
Tem T V, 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 Tem T V.
Bravo. Bravo. Evet, teşekkürler çocuk. Evet hocam, gerçekten Tem T V takip ediliyor ve izleniyor. Bir kitlemiz oluşmaya başladı. Vardı zaten ama daha çok artmaya başladı şu an sporla da.
Var şimdi bizim burada kimseye bir şey yaptığımız yok.
Bir de Muğla bölgesinden de takip ediliyoruz.
Ha. Kimseye şey yaptığımız yok. Biz gerçekler doğru doğruları bildiklerimizi söylemek söylüyoruz yani.
Evet, doğruları söylüyoruz. Evet.
Bazı konularda milleti aydınlatıyoruz. Öyle değil mi?
E, tabii ki yani biz biz söyleyelim de ister yapın ister yapmayın.
Bilmedik konularda ilgili. İster yap, yap.
Yani <laughs> doğru bu. Yani biz de yanılmış olabiliriz. Bazen yanılabiliriz ama Aklı selim, otuz yıldır gazetecilik yapıyoruz.
Evet.
Bu işin içinde sizin bir futbol tecrübeniz var. İkisini birleştirdik. Buradan dilimizin döndüğünce insanlara anlatmaya çalışıyoruz.
Tabii.
Efendim?
Tabii bilgilerimizi faydalı, faydalı olmaya çalışıyoruz.
Ya.
Yani bizim burada ille de ben biliyorum diye de bir şey yok.
Yani.
Ben mesela avaraj konusunda da gittim yani burada söyledim de sen öğrendin.
Ben bilmiyordum. Mesela öğrenmiş oldum.
Ben de gittim acaba bir yanlışlık var diye okudum yani.
Yani. Evet, Hasan Yaylalı da söyledi. Marmaris Belediyespor Başkanı dün maçtan sonra onunla da konuşmuştum. O da dedi, ikili avarajla dedi şey yapacağız, bakacağız.
Evet, iki sıfır. Şimdi Marmaris'in orada yani iki sıfır da yenilse şeye, Yerkesi'ye Marmaris ikinci olarak gidebilir yani.
Evet.
Tabii daha Ortaköy'ün gerçi bitti maçlar ya.
Maç, üç maç kaldı hocam şimdi.
üç maç kaçtı. Bir bunların arasında bir Marmaris'te Yerkesik maçı kritik.
Haftanın maçtan da okuy-, okuduk muydu? Hafta.
Okumadık.
Ya okuyalım. Haftanın maçtan da okuyalım.
Bakalım ona bir.
Ben bakalım kim kimle.
Dalaman şey Süper Amatör'de Dalaman Belediyespor'la Seydi Kemer Belediyespor maçı var.
Evet.
Ardından Marmaris Yerküre Orta Ortaca Spor.
Marmaris Stadı'nda bu da sanırım ikide.
Evet. Dalyan Spor, Marmaris Gençlik Spor A Ş var.
Evet. Süper B grubu.
Şimdi Yerkesik Beldibi'nle oynayacak cumartesi günü saat on dörtte. Ortaköy Kavaklıdere maçı var.
Evet.
Bu, bu da Yerkesik şey favori.
O da alır yani. Yerkesik Beldibi'ni oynar.
Ortaköy de favori. Bozburun Marmaris Spor maçı var pazar günü.
Kavak gençlerle.
Bu maç kendi aralarında her iki takımın.
Evet.
Ama bu ilk başta olaylar olmuştu bu maç galiba, değil mi?
Bozburun Marmaris Spor'la, evet. Genç, genç çocuklarla, evet.
Ha, bu, bu, bu sanmıyorum Bozburun'da bir olay olmaz.
İzlemiştik. Bir şey olmaz, bir sıkıntı olmaz.
Çünkü o hepsi kardeşleri, bir abileri onlar yani.
Evet.
Orada bir şey olmaz.
Evet.
Datça Belediyespor'da Marmaris Şehir Stadı'nda Marmaris Belediyespor'la oynayacak.
on ikide e, Pazar günü şehir stadında Datça Spor'u ağırlıyor Marmaris Spor.
Evet.
Marmaris Belediyespor.
Marmaris Belediyespor, Datça Spor'u on ikide.
Bir, bir türlü biz de şey yapamadık. Beş takım olunca kimisi Belediyespor, kimisi spor takımı. E, Marmaris Belediyespor, Datça Spor'la saat on ikide Marmaris Şehir Stadı'nda karşılaşacaklar.
Karıştırıyoruz. Şehir stadında.
Burada da herhalde sanırım banko olur. Yine üç takım üç maçı da alır.
Ya son şey maçına kadar gidecek.
Alır gibi yani.
Yerkesik Marmaris maçına kadar gidecek bu iş.
Evet. Yerkesik Marmaris maçı düğümü çözecek.
Düğümü çözecek. Orada Yerkesik Marmaris üç sıfır yenmesi lazım.
Evet.
Yani gol yemeden üç farklı yenmesi lazım. O zaman
Marmaris'e beraberlik yetiyor mu?
yeter.
Yeter. Ve yani bir gol
Yani bir sıfır da yenilse Marmaris ikinci olur.
ikinciliği alıyor. İkinciliği alır ve çıkar üst gruba.
Evet. Öyle gözüküyor. Çıkar derken şey oynayacak. Playoff Playoff oynayacaklar.
Play-off'a kalacak yani.
Ama
Bu da bayağı bir zormuş hocam. Yani çıkıyorsun, yok play-off oynuyorsun.
ya kolay değil yani.
Yani amatörden bir üste çıkıyorsun ya.
Ben Allah daha ama buradan şeye çıkacaksın. Süper amatör kümeye çıkacaksın.
Bu bizim Marmaris Genç A Ş'nin olduğu yere.
Yani seneye seneye Allah kısmet ederse yani birinci olurlarsa veya işte çıkarlarsa süper amatörde mücadele edecekler. Yani daha süper amatör var. Süper amatör daha zor.
Evet. Orada tabii diğer ilçelerin takımları da var.
Bir de işin garip tarafı ne biliyor musun? Pandemi dolayısıyla takımlar az. Dikkat edersen süper amatör kümede Kaç takım var?
Az.
Bak şurada Spor Marmaris'te altı takım var yani.
Evet, altı takım var.
Bu eskiden biz on, on beş on altı takımla oynuyorduk ya.
Evet.
Bizim zamanımızda yani rezaletti. on iki takım, on üç takım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz takımda Süper Amatör B grupta.
Bu sekiz takım var bu şeyde. Yok bu şey grubu.
B grubu Marmaris Spor. Marmaris'in olduğu yer.
Yani amatör ikinci küme, şey amatör birinci küme B grubu.
B grubu.
sekiz takım var. Bak öbür taraflarda da var ama bunlar grup grup ayırıyorlar her sene.
sekiz takım var. Evet.
Mesela bu Bodrum, bizim Marmaris grubu, bir de Muğla, evet.
Marmaris, Muğla, Sakar aşağısı. Evet.
Öyle bir ayrım yapıyorlar.
Çünkü gidip gelme çok şey olmasın diye.
Evet, evet.
Bir de maliyetler, benzin fiyatları da dolar düştü ama benzin düşmedi ama olsun yani.
Ya Allah kolaylık versin. Kolay değil yani. Şimdi ben bakıyorum.
<laughs> Maliyetler de artıyor.
E sen diyor futbola niye girmiyorsun? Nasıl gireceksin yani futbola?
Nesi görecek? Hesap yaptık geçtiğimiz programlarda en az dedik elli bin lira lazım aylık. En az yani.
Evet.
En düz.
Destek yok, bir şey yok.
Yani <laughs> elli bin lirayı kim verir? Al bak diğer takımlar işte bak e, şeyleri yok. Yedek futbolcuları yoktu yani.
Ya şimdi milletin bilemiyorum nasıl, nereden buluyorlar, ne yapıyorlar yani.
Gönderiyorlar bu kaynağı.
Ben aklım almıyor. Ben hesabı kitabı yapıyorum. Ben de isterim. İkinci amatör kümede Antalyaspor bin dokuz yüz seksen yedi bak seksen yedi yılında kuruldu.
Yürü, yürütelim tabii.
Kaç yıl geçmiş?
Evet.
Mücadele etsin ama olmayınca ne yapacaksın?
Olmuyor, evet.
Bir kere tesisin yok yani.
Önce tesis.
Antrenman yaptıracak yerin yok.
Evet, gidip te
Yani adamlar takımı kuruyorlar. Marmaris Şehir Stadı'nı ben burada yapacağım diyor. Şimdi burada en büyük yanlış ne biliyor musun? Bu kurulan takımları bir denetleyeceksin kardeşim. Oynayacak sahan var mı?
evet.
Tesisin var mı? Antrenman yaptıracak yerin var mı? Herkes Marmaris Şehir Stadı'nı gösteriyor şimdi. Böyle bir şey var mı?
Futbolcular diyelim dışarıdan futbolcu getirdi. Nereden barınacak?
Yatacak yerin var mı?
Nerede barınacak?
Yani.
Yani doğru. Yani bu da ayrı bir sektör. Önceki programlarda bahsetmiştik. Tekrara düşmeyelim. Tam bu futbol işi tam bir ayrı bir şey. Marmaris biliyorsun tesisleri vardı. Orada futbolcular kalırdı eskiden Karadiş döneminde.
Ya öyle yapacaksın ya da kendi çocuklarınla çıkacaksın.
Rahmetli yani.
Ne olursa olsun gideceksin. Yani onları bir yola koyacaksın. Aslında Marmaris'in yapacağı, biz hep söylüyoruz yani. Marmaris tamam bir tane takımımız olsun. Süper amatörde olsun. Üçüncü ligde olsun. Alttaki takımlar hep
Bir de hocam ben şimdi aklıma geldi. Notlar alacaktım da ben hep böyle hazırlıksız çıkarım programlara. Hiç böyle bir not falan almam doğal olsun diye.
doğal olsun. Doğaçlama.
Mesela konuk aldığımda da ne sorusu hazırladın derler. Ben soru hazırlamam derim yani. Çıkarım programın akışına göre sorularımı sorarım. Bir de yani orada, orada Ortaköy maçında, belediye bir maçında böyle tartışmalar, gerginlikler olunca oradan birisi dedi ki hep dediler Marmaris Belediyespor'un yüzünden oluyor bu olaylar dediler. Ortaköy Spor'u da aynen şurada bize maç izlettirdiler. Yağmurda ıslandık dediler onlar da. <laughs> Evet yani.
Ortaköy'ler.
<laughs> Ben de öyle bir düşündüm, Allah Allah dedim. Beldibi Spor şey Boz, Bozburun Marmaris'te sıkıntılı belediye sporlar. Ortaköy'le böyle tartışmalar oldu. Bilmem ö, şudur budur.
Ya şimdi bilmiyorum ben.
Marmaris'te de mi sıkıntı var acaba yani, değil mi?
Bilemiyorum şimdi o maçın hangi maçı kastettiler.
<laughs> Evet.
Geçen sene mi kastetti? Şimdi sağ, şimdi karşı tribün misafir tribünü. Şimdi gelen misafir taraftarları karşıya alacağız.
Evet.
E, o eskiden tamam şeydi. O kapalı tribünün öbür tarafını alıyorlardı. İyi biliyorum. Yani üstü açık olan şey var biliyorsun.
Evet.
Oraya alıyorlardı. Orada hakikaten hapishaneye atmış gibi insanları.
Evet.
Serbest bırak. Nereye isterse oraya gitsin.
Bu şey, yani şimdi bak işte Bozburunlar diyor bizi tuvaletten maç izlettirdiler. Bu sıkıntı var. Bir türlü Bozburun'la bunları şey yapamadık. Bir araya getiremiyoruz.
Ama a,
Ondan sonra şimdi Ortaköylüler de diyor ki biz maç geldik izledik. Şurada yağmurdan maçı izledik dediler orada birisi.
işte şimdi şimdi
Ben dedim ki bu bizim Marmaris Belediyespor'da mı acaba sorun var? Gelen misafirler iyi ağırlayamıyor mu?
o ağırlıyor oğlum. Ya, Temel ben söylüyorum sana.
Ya burada yöneticilere de diyelim ki arkadaşlar bu sıkıntı neyse bunu çözelim yani. Ee, bu kavgalarla nereye varacağız? Nereye gideceğiz yani?
Karşılıklı iyi diyalogların olması lazım.
Yani işte
Başkanlar dediğin zaman atacak telefonu kardeşim.
eskiden neydi? Gelirdi Marmaris'e takımlar ağırlanırdı, yemek verilirdi.
Ha. Ben,
Biz giderdik gazeteci olarak giden takımın yemeğine giderdik.
ya işte
Belediye başkanı gelir tebrik ederdi gelen takımı. E dediler ki bunlar biz geldik. Marmaris'te herkes uzlaşacak. Kardeş olarak sarılacağız dediler. Gelinen noktaya bak. Futbolda böyle. Kent konseyi kent konseyi ayrı istifalar var. Siz istifa ettiniz mi Gaziler Derneği olarak? Kent konseyinde var mıydı?
biz kent konseyine kaydımız yok bizim. Gaziler Dernek yok da şey var.
Kaydınız yok.
Masterlerle şey konferansı var.
E siz istifa ediyorsunuz mu kent, kent, kent merkezinde?
Zaten bizi saydıkları yok ki orada bir kimse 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 saymıyor yani.
Saydıkları yok.
Bir şey sordukları yok, ettikleri yok.
Yani kent konseyinin konusunda ayrı gireceğiz biliyorsun. <laughs> Simpaş olayı var.
Ne?
<laughs> Simpaş olayı var ya, bina yapılacak on katlı.
Ne olmuş?
Kent konseyi karşı çıkıyor. Bütün e, S K K'lar mıdır, dernekler istifa edermiş.
Ya ben şöyle şuna şuna aklım almıyor, almıyor Temel. Şimdi bu konu dışarısında da. Şimdi orada otuz beş senedir biz enkaz vardı. otuz beş sene durdu.
Evet.
Değil mi? Ulan bir tanesi kalkıp da demedik kardeşim ne oluyor?
Bu otel niye burada duruyor?
Ya git, hadi sahip çıkın bakalım. Gidin orada eser yuvası, affedersiniz şey yerleri, köy hizmetlerinin kampı var orada. Hadi sahip çıkın. Çıkın oraya da deyin ki kardeşim buraya da bir şey yapın yani. Ama
Evet, bu konuları başka bir programda bir konuk daha alalım, öyle işleyelim.
ama şimdi
Bunlar e, detaylı bir konular. Yani ben kent konseyini de takip ediyorum da.
işin içini bilmiyoruz. Kim aldı, kim yaptı, kim sattı onları bilmiyoruz da.
Yani
Yani bir de şu var yani bu Marmaris'e bir tesis kazandırılıyorsa bilmiyorum. Bir tarafından da
ben onu sordum zaten kent konseyi başkanına, dedim ki sizin için diyorlar ki dedim bak Marmaris'e bir tesis yapılıyor. Yatırım geliyor, buna kent konseyi engelliyor deniyor dedim. Sokakta böyle söyleniyor dedim. O da cevabını verdi zaten. T M T V'de de var bu onun söyledikleri. Yani o, o açıkladı geniş bir şey.
ne diyor?
Buna hiç girmeyelim. Var zaten. Şeyde yayınladım ben.
Ya şimdi bak ben oraya Bazen balığa malığa gidiyorum, böyle gezerken bakıyorum. Evet, şey var yani, hata var. Denizi doldurması var, bilmem nesi var, çevre katliamı var.
Evet.
Tamam, doğru. Onu denetleyecek bir şey yok mu yani?
Muçev, muçev, işte muçev bilmem ne belediye ruhsat verdi falan.
Yani.
İşler karışık. Onu, onu anlayan bilenlerle bir program program yap, ruhsat vermiş belediye.
Sonra bunu herhalde belediye izin verdi ki yapıyorlar yani.
Onunla ilgili işte belediyeye de karşı kent konseyi dava açtı ya işte ruhsat iptali için falan.
E,
Şimdi biz bu konuları bu kent konseyi dağıtmayalım.
da, dağıtmayalım çünkü <laughs> bizim bizim konumuz değil.
Kent konseyi ile ilgili bir başka bir program ben yapacağım. Temel Irmak'la Gündem diye. Onu da yapacağım. Onu da enine boyuna tartışacağız. Ee, sevgili dostlarımız, sevgili takipçilerimiz, bizleri izlediğiniz için, takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenin, videolarımıza yorum yazın, eksiklik, eksiklerimizi yazın ki biz görelim, biz kendimizi düzeltelim.
Evet.
Programımızı paylaşın.
Evet.
Daha çok kitlelere ulaşalım.
Bilgi sahibi olalım.
Sizden para isteyen yok, bir şey isteyen yok. Sadece telefondan izleyeceksiniz, paylaşacak bu. Değil mi? <laughs> Yani.
Evet. Zorla zorla paylaşın.
<laughs> Haftaya görüşmek dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.
Hoşça kalın sayın seyirciler.